Gerçekten insanın psikolojisi bozulunca gaz olabiliyor mu?
Şimdi strese girdiğimiz her anda sadece saniyeler ya da bir iki dakika içerisinde vücutta hormonlar, yani bunlar mide salgılarını safra, safra, pankreas, bağırsaklardaki değiştirir. En önemli gazı da ilerleten nedir? Gaz vücuttaki her sıvı ve katıdan yoğunluğu düşüktür. E normalde yukarı çıkmalı. Niye aşağı gitsin ki daha hafif bir şey? İşte o kasılmalar sayesinde. Siz o kasılmaları bozdunuz mu o yüzden o gerginlikler de oluşuyor. Dolayısıyla gaz birçok noktada var. Bundan kurtulmanın da çok basit yolları var. Ama kalp krizini tetikleyecek, hipertansiyon atağa yatışacak, sizi şişirme, fenalık hissi yaratıcı her şeyi yapabilir Zahide. Dolayısıyla bununla mutlaka bir yol almak zorundayız. Yoksa altı yıl. Ya ben şunu gördüm, yetmiş yıl gazı olup da yani elli yıl bunu aktif çeken, gıdadan üç şey çıkarttığımızda evladım gel kucaklayayım diyen hastalar var. E elli yıl çekilir mi yahu bu?
Sadece bu üç şeyi yemeseniz elli yıl rahat rahat geçecekti
Evet, olmayacak. Evet.
Peki bunun için ne?
yani.
Yani bunun için tabii sorgulama çok önemli. Yani bir gastroenteroloji kliniğinde gidip e, sorulacak. Şunu yediğinde ne oluyor buna? Çünkü biz düşünmüyoruz. Farkındalığımız yok. Farkındalığımızın sağlanması lazım. Peki testleri var mı bu işin?
Testleri çok kolay var. Kan testlerimiz var, ultrason. Bunlar sizde başka bir hastalık olup olmadığı için. Bir de gazın analizlerini yapan bir takım testler var. Bunlar dışkı emilim testleri var. Yurt dışında işte o hava yutma mı, bağırsakta mı oluşuyor?
Çıkardığımız gazı mı analiz ediyor?
Aynen öyle. Onlar da var. <laughs> Keşke onlardan bizde de olsa daha kolay adımlar saçsak.
Egzoz muayenesi gibi bir şey bu.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle, evet.
İki yılda bir yenilemek gerekecek onda. <laughs> Yani. Dolayısıyla bütün bunları yaptıktan sonra biz şunu yapıyoruz. Ne iyi ki şöyle bir yöntem de var tıpta. Tedaviden de yanıta gidebiliyoruz. Ha, ne yapıyoruz? Laktozu kısıtlıyoruz. Kişide sorgulamada yaşam kalitesi artıyor. Aa, çok iyi.
Demek ki sorun oradaymış.
Canı bir şeyler mi istedi? Az az veriyoruz. Baktık hiç mücadele edemiyoruz. Gıda alerji testlerini de yapıyoruz. Bunlar sadece destekleyici ve doktor kontrolünde olmalıdır. Bunu vurguluyorum. Yok ona iyi gelir, şişmanlığı şudur budur bilmem ne değil. Dolayısıyla çok iyi bir inceleme, çok iyi test, çok iyi bağırsak analizi, bakteri analizi, dışkı emilim testleri, onun sonrasında da tedavide neler yapıyoruz.
Evet.